Modalitelerden e, M R'dan bahsedeceğiz. M R kısmına geçiyoruz. E, M R manyetik rezonans görüntüleme, M R G diye de geçer. E, Türkçe'ye M R olarak da geçmiştir. Manyetik rezonans görüntüleme diye. M R çok büyük bir e, mıknatıs içerisine insanlar giriyor. Tomografiye genelde insanlar girmekten korkmazlar. Şu gördüğümüz kısım daha incedir ve çok kısa sürer. M R bu şekilde daha uzun ve geniş bir kabaca mıknatıstan oluşan bir sistem arkadaşlar. Buraya girip bunun üzerinde radyo frekans sinyalleri göndererek e, gönderilen sinyallerin geri dönüşünü alıp, çok dediğim gibi kaba anlatıyorum, E, genel anlatıyorum daha doğrusu. E, arkadaki bilgisayar sistemlerine gönderilip oradan sinyaller işlenip görüntü oluşturuyor. Kabaca e, radyo frekans sinyallerinden görüntü oluşturarak elde ediyoruz. Şu arkada görmüş olduğumuz sistem, bilgisayar sistemleri bu e, M R'daki radyo frekans sinyallerini alıp işliyor bu bilgisayarlar. Oldukça fazla bilgisayar var. Arkada bizim göremediğimiz bir geniş bir bilgisayar odası var. Bitmiş hali bu şekilde. Burada her çekim için ayrı ayrı e, taktığımız coil dediğimiz e, sistemler var. Beyin çekeceksek beyine takıyoruz. İşte kol çekeceksek kola takıyoruz. E, cihazın içerisine girip tak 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 diye sesler gelir. Herkes girmiştir belki bir defa. E, oluşan e, sinyalleri, radyo frekans sinyallerini gönderip arkada bilgisayarda işleyip görüntü oluşturuyoruz. Burada en önemlisi radyasyon yok. E, bunu unutmuyoruz. Tomografide anlatmıştım. Radyasyon var. M R'da radyasyon yok. O yüzden M R'a eğer ilaç vermiyorsak herkes, gebe hastalar dahil girebilir. Etrafınızdan böyle sorular geldiğinde unutmayın. M R'da herhangi bir radyasyon olmadığı için gebe, çocuk, e, her türlü hasta girebilir. İlaçsız şekilde. İlaç verdiğimizde tabii ilacın gebelerde yan etkisi olabilir. O yüzden gebe hastalara ilaç vermiyoruz. E, tüm herkes girebilir radyasyon olmadığı için. Burada gradient sargılar dediğimiz büyük mıknatıslar var, bakır teller var. Ee, buradan dediğim gibi coiler vasıtasıyla giden radyo frekans sinyallerini tekrardan e, arkadaki bilgisayarlara gönderip görüntü oluşturuyoruz. Hasta bu şekilde içeriye doğru giriyor. Burada sekanslar var. Tomografiden farklı olarak tomografide ne yapıyorduk? Sadece giriyordu hasta, aksiyel dediğimiz ekmek dilimi gibi e, görüntüler oluşturuyorduk. Burada üç boyutlu gerçek görüntüler, yani e, aksiyel, sagital dediğimiz böyle yatay şekilde, koronal dediğimiz önden arkaya doğru şekilde gerçek görüntüler oluşturabiliyoruz. M R'ın tomografiden farkı e, sekanslarımız var bizim. Her radyo frekans sinyali farklı açılarda, farklı e, Dalga boylarında e, gidiyor. O yüzden temel e, sekanslar farklı farklı sekanslar alıyoruz. İşte spin echo, gradient echo, inversion recovery, saturation recovery gibi dört ana pulse sekansımız var. Tomografi gibi tek X ışığını gönderip görüntü oluşturmuyoruz. Bunların her birinin ayrı ayrı e, gönderim ayarları var. Bu radyo frekans sinyallerine göre de görüntü oluşturuyor. Spin echo dediğimizde çok detayına girmeyeceğim ama mesela T bir ağırlıklı bir görüntü, T iki ağırlıklı görüntü, turbo spin echo var. Şimdi T bir, T ikiyi niye söylüyorum? Biz bunu raporlarda çok kullanıyoruz. İşte T birde böyle, T ikide böyle diye kullanıyoruz. Dolayısıyla e, T birin ne olduğunu, T ikinin ne olduğunu en azından kafanızda bir canlansın. Örneğin veriyorum. E, tekrarlama zamanı kısa, yedi yüz milisaniyenin altında. Time echo dediğimiz otuz milisaniyenin altında. İkisi de kısa olduğunda T R ve T S'si T bir artı görüntü oluşturuyor. T iki dediğimizde T R uzun, T E uzun tutuluyor gibi. Mesela turboda doksan derece sonrası çok sayıda yüz seksen derece radyo frekans pulsu gönderiyorsunuz gibi detaylar var. Yani kabaca ayarlarındaki değişikliklerle T bir, T iki görüntüler oluşturuyoruz. Bu bize ne sağlıyor? Mesela T birde yağ doku parlakken işte sıvı siyah, yani hipointens görülüyor. Halbuki T ikide e, sıvı e, ve beyin omurilik sıvısı gibi birçok şeyi parlak görüyoruz. Dolayısıyla bu bize hangisinin ne olduğunu ayırt etmede işe yarıyor. T bir, T iki görüntüler. Gradient echo sekans dediğimiz bir sekans. Bakın burada mesela T birde burası daha siyahken e, buralar daha gri formatta. Burada daha beyaz formatta görebiliyoruz. Bu bir T bir, T iki FLAIR dediğimiz görüntüler. T birde bakın e, şurası beyin omurilik sıvısı siyah. Burada beyaz. Burada daha açık renkte. Beyin dokusuna baktığımızda burada gri T birde. Burada biraz daha farklı tonda. Burada özellikle patolojiler daha parlar, parlak görünür FLAIR sekansında. Daha hiperintens görülür. T ikide de hiperintens görürüz ama T birde hipointens görürüz gibi farkları var. STIR dediğimiz Short Time Inversion Recovery diye geçer. Ee, yağ baskılı bir sekanstır. Burada yağ dokuyu baskılıyoruz. Dolayısıyla her bir görüntü bize farklı farklı anlamlar yüklüyor. Farklı farklı patolojileri, anormallikleri görmemizi sağlıyor. M R'ın temel farkı bir, radyasyon içermemesi, ikincisi farklı farklı sekanslar ve farklı farklı görüntüler almamızı sağlıyor. Bu da ona benzer çok farklı işte T bir, difüzyon, A D C, işte T max dediğimiz, üç D görüntüler dediğimiz, kontrastlı görüntüler dediğimiz hemen hemen birçok rutin pratikte kullandığımız sekansı içeren görüntüler bu şekilde. Hem anjiyo oluşturabiliyoruz, gerçek anjiyo, hem difüzyon görüntüsü dediğimiz suyun hareketine göre oluşturduğumuz görüntüler var. Hem normal beyin M R görüntüleri var, hem ilaçlı beyin M R görüntüleri var.
M R'la e, tomografinin farkı kabaca bu şekilde: gerçek anlamda üç boyut oluşturuyoruz. M R'da T birimiz, T ikimiz vesaire sekanslarımız varken tomografide sekanslarımız yok. E, gerçek anlamda e, sagittal koronal görüntüyü M R'da oluşturuyoruz. Tomografide kendimiz oluşturuyoruz arkadaşlar.